Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları 11. Sınıf Matematik İlacı Soru Tipi Bankası'nda çemberde uzunluk tiplerine devam ediyoruz. Bugün 4, 5 ve 6. tipleri sizlerle beraber işleyeceğiz. Hemen 4. tip 1. sorumuza başlayalım. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Aşağıdaki şekilde D noktası ABC üçgenin dış teğet çemberin merkezidir. Buna göre ABC yani alfa kaç derecedir demiş. Arkadaşlar dış teğet çember dediğimiz çember şurada oluşan bir çember ve iki dış açıortayın oluşturduğu bir çemberdir. Burası dış teğet çemberin merkezi ise bunların mutlaka ne olması gerekiyor? Açıortay olması gerekiyor. Başka türlü olmayacaktır. Ben buraya ne diyeyim? M'ye M, buraya da N'ye N dersem 75 artı M artı N'nin 180 olmasından buradan 75'i karşıya attığımızda M ile N'nin toplamının 105 olduğunu söylerim. Tamam. Sonra ne yapacağız? Şurası 180 eksi 2M. Burası da 180 eksi 2N. Şimdi A, B, C üçgeninde alfa artı 180 eksi 2M artı 180 eksi 2N eşittir 180'den. Bunlar birbirini götürecekler. Alfa artı 180 100 bu karşıya attığımda 2M artı 2N olacak. O da 2 parantezinde M artı N olacak ki M artı N'yi biliyoruz 105 derece. 2 kere 105 210. X artı 180 210 sa x'in kaç derece gelmesi gerekiyor? 30 derece. İlk sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir deriz. Şimdi buradaki mantık şu. Sizin burada bir çemberiniz olacak şöyle dış teğette. Şöyle. İşte bu tabii ki buraları teğet. Buradaki çemberiniz iki dış açıortayın kesim noktasında olacağını söyleyelim. Geldik 2'ye. O noktası ABC dik üçgenin dış teğet çemberinin merkezi, DE ve F teğet değme noktaları. BC eşittir 15 cm, AC eşittir 12 cm'dir. Buna göre çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir demiş. Biraz büyütelim acaba. Şimdi şöyle indirirsek şuradan indirelim mi? Dış teğetler, teğetlerin özelliklerini biliyoruz. Zaten burası R olacak. Burası da R olunca burası R olmuş olacak. Burası da R. Şuraya kadar olan uzaklık 12 artı R olduğundan dolayı şu uzunluğun da yine C noktası dışarıdan çizilen teğetlerin uzunlukları birbirine eşit olmak zorunda. 12 artı R olmasından kaynaklı. Buranın ne olması gerekir? R eksi 3. O zaman şu parça ile şu parça eşit olduğu için burası da R eksi 3 olacak. Yani senin şu kenarın 2R eksi 3 oldu. Ki ne üçgeni var burada, özel bir üçgen? 9, 12, 15. O zaman şurası 9 olacak. 2R buradan 12, R de 6 santimetre. Yani cevabımızın C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Burada CD uzunluğu ile CE uzunluğu dışarıdan çizilen teğetler oldukları için birbirlerine ne olmak zorundalar? Eşit olmak zorundalar.
Geldik bu tipteki son sorumuza. Yukarıdaki şekilde EBCD dörtgenin kenarları çembere teğettir. ABCD paralel kenar ve EB 7 cm, AE 9 cm'dir. Buna göre çevre DAE uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bu da yine klasik sorulardan bir tanesi. Bir dörtgenimiz var. EBCD dörtgenimiz var. Şu parça şu parça eşit. Şu şuna. Yine bu buna ve şurası da buraya eşit olmak zorunda. ABCD paralel kenarmış. Bu bizim için önemli. Yani 7, 9 daha 16. Yukarısı 16 olacak. Ben buraya A dersem A olur. B dersem B olur. C dersem C olur. D dersem D olmak zorunda. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? Teğetler dörtgeni var. Teğetler dörtgeninde karşılıklı kenarların toplamların birbirine eşit olması lazım ki burası 7. Burası da kaç olmak zorunda? 16 olmak zorunda. Yani A artı B artı C artı D'nin kaç olması gerekiyor? 16 artı 7'den 23 olacağını söyleyebiliriz. Benden çevre DAE'yi istiyor. Zaten burası A artı D'ydi. Hangi üçgeni istiyor? Bak fark ettiysen paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit ya. Şu üçgenin çevresini istiyor. O zaman ben çevre DAE'yi ne yapacağım? Yazdığımda A artı D artı B artı C artı 9 olacak ki buranın ben 23 olduğunu biliyorum. 23 ile 9 topladığımızda da doğru cevabın 32 cm ile E seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Evet, dördüncü tipimizi burada bitirmiş olduk. Teğetler dörtgeninin bir özelliği karşılıklı kenarların toplamının birbirine eşit olmasıdır arkadaşlar. Buna dikkat ediniz. Geldik 5. tipimize. Burada birbirlerine teğet olan çemberlerle alakalı soru tiplerimiz var. Aşağıdaki şekilde 16 eş çember ABCD ve EFKL karelerin arasına bu karelerin kenarlarının teğet olacak biçimde yerleştirilmiştir. Şekilde BC eşittir 1,8 metre olduğuna göre KF eşittir x kaç santimetredir demiş. Dikkat etmekte fayda var. Şimdi burada yarıçaplar mantığıyla gideceğiz. Şuradan şöyle yaptığımızda, şuradan da şöyle birleştirdiğimizde, yine şuradan da şöyle yaptığımızda burasına yani çemberin yarıçapına R dersek burası 2R olacak. 2R, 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 2R. Kaç R var burada? 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10R. 10R ki 1.8 metrenin ben 180 santimetre yaptığını biliyorum. 180 santimetre yapar. Buradan R 18 santimetre olacak. X'in direkt olarak 6R olduğunu biliyoruz. Buradan 6 ile 18 çarptığımızda 48, 108 santimetre doğru cevabın C seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak. Geldik 2'ye. Aşağıda verilen ABC dikdörtgenin içine çizilmiş olan çeyrek ve yarım çemberler K noktasında teğettir. AD eşittir 6 cm, FC eşittir 4 cm'dir. Buna göre AEX kaç santimetredir demiş. İki çember teğetse merkezlerini iki çemberin merkezlerini bu teğet değme noktasından doğrusal olarak birleştirme hakkına sahipsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Bu bir dikdörtgen. Şimdi ben şuraya x demiş zaten sistem.
Benden ne istiyor? X istiyor. Şuraya R dersem otomatik olarak burası da R olur. 4 artı R'nin 6 olmasından R ne gelir buradan? 2. Yani burası 2 olacak, burası da 2 olacak. Sonrasında ben direkt olarak şuradan dikkat ederseniz şurayı birleştirdiğimde buranın merkez olması gerekiyor. Yani şurası 3'e 3 olarak ayrılacak. Burası zaten 3, burası da 2 olduğundan şu uzunluğun kaç olduğunu söyleyeceksiniz? 5. Ne özel üçgeni var? Burası dik. Fark ettiysen teğet. Ne özel üçgeni var burada? Hangi üçgen için konuşuyoruz? Tabii ki şu çizdiğim üçgen için konuşuyoruz. Ne var burada? 3. Buranın ne olması lazım? 4, 5 üçgeni. X artı 2'nin 4 olmasından x ne gelecek burada? 2 santimetre. Doğru cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Burada öğrendiğimiz olay iki çember teğetse merkezlerini bu teğet değme noktasından dıştan teğetse tabii ki merkezlerini bu teğet değme noktasından doğrusal olarak birleştirme hakkına sahipsiniz. Geldik 3'e. Aşağıda şekilde O merkezi çember ABC dikdörtgenin 3 kenarına ve C merkezi çeyrek çembere K'de teğettir. Buna göre EM kaç santimetredir demiş. Şimdi burası 2 ise burası da 2. Tamam diyoruz. Okey. Burası 4 demiş. O zaman 6 ise 6 olacak ki şurası dikkat ettiyseniz yarıçap, yarıçap, yani 6 birim uzunluğundaysa burası yarıçapın kaç olması gerekecek? 3'er santim olması gerekecek. Sonra bizden EM uzunluğu istediği için aynı bir önceki soruda olduğu gibi şuradan K noktasından C'yi direkt birleştiririz. Şu uzunluk 3, bu uzunluk 2, şurası 3. Bakın burası 90 derece olacak teğetin değme noktası olduğu için. Yine şurası 5 olduğu için bu üçgen, şu çizdiğimiz üçgen nasıl bir üçgen olacak? 1, 3, 4, 5 üçgeni, dik üçgeni oldu. O zaman şu uzunluk 4 olmak zorunda. Buraya x dersek x artı 2 4 santimetreden x ne gelecek buradan? 2 santimetre. Yani EM uzunluğu doğru cevabın B seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. 5. tipteki son sorumuz. Aşağıdaki şekilde O merkezi çember A merkezi çeyrek çembere DE ve F noktasında teğettir. AD eşittir 2 cm, FD buna göre FD eşittir x kaç santimetredir demiş. O zaman burası da 2 olacak. Tamam. Burası da x olacak o zaman. Şimdi ne yapabiliriz burada? Şuradan şöyle bir kare oluşturalım. Çünkü bunlar yarıçaplar. Yarıçapımız 2. Şuraları ne olacak? 2, 2, 2. Şurayla birleştirirsek bizden FD neresi? Tamam. Eğer bulursak yarıçapımızı 2 artı x eşit olacak. Tam ben şöyle birleştiriyorum. E noktasından geçecek şekilde. Tam geçmek zorunda zaten. Buradan. Burası şuraya olan kısım gene 2 olacak. Şurası da dikkat ederseniz 2 karekök 2 oldu. O zaman benim yarıçapım 2 artı 2 karekök 2'den buranın da 2 artı 2 karekök 2 olması lazım. O zaman x ne gelecek? 2 karekök 2. Dördüncü sorumuzun doğru cevabının C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Burası da dik olduğundan dolayı burada fark ettiyseniz bu sistem tam O noktasından teğetle doğrusal olarak gitmek zorunda. Çünkü burası da yine dik olduğunu söyleyelim.
Geldik son tipimize arkadaşlar, 6. tip. Çembere en yakın ve en uzak nokta sorularıyla karşınızdayız. İlk sorumuz AOBC dikdörtgen, O noktası çeyrek çemberin merkezi, BO eşittir 8 cm, AD eşittir 7 cm'dir. Buna göre C noktasının çembere en kısa uzaklığı kaç santimetredir demiş. Burası 8, burası 8, burası 15. C noktasının çembere en yakın uzaklık. Bakın şöyle düşüneceksiniz. Tam şurayı birleştireceksiniz. Nereyi? Merkezle şurayı birleştireceksin. Zaten buradaki özel bir üçgen fark ettin mi, dik üçgeni? 8, 15, ne üçgeni bu? 8, 15, 17. Yarıçap olan kısım şurası 8 cm ise benden şu kısmı istiyor. Buraya x dersek x ile 8'in toplamı 17 olduğundan x en yakın nokta doğrusal olmak zorunda ve 9 cm olması gerektiğini söylüyoruz. Buradaki kullandığımız özel üçgen 8, 15, 17, 64, 225, 289 karelerini aldığımızda toplamlarının 289'a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Geldik 2'ye. Bir çemberin dışında alınan A noktasının çembere en kısa uzaklığı 10 cm ve en uzun uzaklığı 24 cm'dir. Buna göre çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şöyle bir çember çizdik. Dışarıdan bir A noktası aldık. A noktasıyla çemberi birleştirdik. Değil mi? En uzak. O zaman dikkat edersen burada şu kısım çok güzel çizmedim ama olmadı yani. Şu A'yı biraz yaklaştıralım. Şöyle olsun. Heh. Daha mantıklı bir şey oldu. Burası 10 santimetre. Tamamı ise kaç santimetreymiş? En uzak 24 santimetre. O zaman bu en uzun kiriş olduğu için 10'u burada kaldıysa geriye ne kalmak zorunda bu kısımda? Şurada 14 santimetre kalmak zorunda. Bu da 7'ye 7 böleceği için yarıçap uzunluğumuzun 7 santimetre, doğru cevabımızın da B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü en uzun uzaklığın mutlaka çaptan geçmesi gerekiyor. Geldik 3'e ve son sorumuz. Şekilde dış çemberinin yarıçap uzunluğu 5 birim olan bir tekerlek zemine dik bir şekilde durmaktadır. A noktasının tekerleğe en kısa mesafesi 15 birim ve duvarın yüksekliği 17 birim olduğuna göre tekerleğin duvara değmesi için tekerlek kaç birim iletilmelidir demiş. Şimdi arkadaşlar bu sorumuza dikkat ederseniz A noktasının tekerleğe en kısa mesafesi. Bir merkezde birleştirelim. Şöyle A noktasıyla merkezi. En kısa mesafe olan yer şurası. Yani şu kısım kaçmış? 15. Yarıçap da 5 olduğuna göre bu uzunluk ne kadar gelmek zorunda? 20 birim gelmek zorunda. Burası da 5. Hemen şuradan alıyoruz. Bir çizim yapıyoruz şöyle. Burası 17 birimmiş. Yarıçap 5 birim olduğundan dolayı, yarıçap 5 birim olduğundan dolayı şurası kaç? Şurası da 5 birim olduğundan dolayı buraya ne kalacak? 12. Özel bir dik üçgen var burada. Hangi dik üçgenden bahsediyoruz tabii ki? Şöyle onu da fosforla gösterelim. Şöyle.
Şu üçgenden bahsediyoruz. Fark ettiyseniz. Bu üçgende bir kenar 20, bir kenar 12. 3, 4, 5'in katları 3, 4, 5 buraya 20 yaparsan 16, 12. Demek ki şu uzunluğun tamamı 16 olacak. Ama benden tekerlek ne kadar ilerletilmeli diye soruyor. Şu kısma kadar olan kısmın ben 5 olduğunu bildiğimden dolayı bana şu kısmı soruyor. X artı 5'in toplamı 16 ise x ne gelecek buradan? 11 birim. Doğru cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. 6 tane tipimizi burada bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.